Cihan'ın çok korktuğu bir şey biliyorsun sen. Ve bu şey her neyse Cihan için çok büyük tehlike.
Uzak Şehir dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Alya ve Cihan tam yakınlaşmaya başlamışken, Mine'nin hamileliği bu yakınlaşmaya gölge düşürecek mi diyenler? Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Cihan Alya'nın üzülmesine kıyamadığı için onu sakinleştirmek ve destek olmak için elinden ne geliyorsa yapacaktır. Ve tek kelimesi ise her şey yoluna girecek. Alya hep yanındayım diyecektir. Alya Cihan'dan bu sözü duyunca çok etkilenecektir. Minik Cihan'ın görkemli sünnetini ardından Alya ve Cihan çocukla birlikte sünnet fotoğrafçısına mutlu aile pozu verecektir. Mine, Uğur'un Cihan hakkında bildiklerinden tedirginken Uğur ise her şeyi Demir'e anlatmaya kararlıdır. Boşanamamaktan korkan Nare, diğer yandan Şahin'in ortalığı yakıp yıkmasından endişe eder.